Komşuluk bizim kültürümüzde var. Hatta komşulukla ilgili pek çok da atasözü var. Peki bu gelenek hala aynı şekilde devam ediyor mu? Şimdi bir araştırma var. Sonuçları gayet ilginç. Kimi eskisi kadar komşusuna güvenmediğini söylese de kimi hala evinin anahtarını verecek kadar güvendiğini söylüyor. Sokağa çıktık, size sorduk. Bakalım ne dediniz?
Ay güzel olmuş. Ellerinize sağlık. Afiyet olsun efendim.
Komşuluk olayı bitti. İnsanlar birbirine selam vermeye aciz.
Güveniyorum tabii. Niye güvenmeyeceğim ben? O benim komşum, en yakınım.
Ev alma, komşu al. Komşu komşunun külüne muhtaçtır. Komşu da pişer, bize de düşer. Böyle birçok örnek var. Çünkü komşuluk kültürümüzün ayrılmaz bir parçası. Peki eskisi kadar iyi bir komşu musunuz?
Herhangi bir şey olduğu zaman ilk etapta onun kapısını tıklıyorum, başkasınınkini değil.
Yüzünü görmediğimiz komşularımız var. Anahtarımız komşumuzda duruyordu. Şimdi öyle bir şey yok.
Bir araştırma şirketi Türkiye genelinde 2562 kişiye komşuluk ilişkilerini sordu. Araştırmaya göre komşuma hiç güvenmem diyenlerin oranı %27,4. Her konuda güvenirim diyenlerse sadece %7. Örneğin kadınların %21'i komşusuna hiç güvenmezken erkeklerin %32'si güvenmem diyor.
Komşularınızı tanıyor musunuz?
Hayır. Herkes çalışıyor, sabah gidiyor, akşam geliyor. Onun için tanımıyorsun. Eskiden komşuluk vardı, çocuklarımız sokakta oynuyordu. Herkes birbirini tanıyor idi. Şimdi karşı daireni tanımıyorsun.
Komşuluk bitmek üzere bence. Hani güveniyorum birkaç tanesi ama zaten sınırlı sayıda görüşüyoruz.
Araştırmaya göre 55 yaş ve üzeri grubun %39'u komşusuna hiç güvenmiyor.
Birbirlerinin evlerini bile soyan komşular var yani. Bizim başımıza geldi. Eve giriyor, sonra bizim hanımın altınları vardı. Her 15 günde bir altın noksan.
Ben komşularımı seviyorum ve güveniyorum.
Güveniyorsunuz.
İstanbul için bu geçerli olmayabilir. Samsun'da, Anadolu'da hala komşuluk ilişkileri devam ediyor.
18-34 yaş arasındakilerin ise %18,6'sı komşusuna güvenmiyor.
Tanırsam yakından güvenirim de yani burada güvenmem.
Kesinlikle güveniyorum. Ev alma komşu al demişler.
Kesinlikle güvenirim. Anahtarımı bile veririm.
Ev alma komşu al ya da komşu komşunun külüne muhtaçtır. Atalarımız yıllar önce bu sözleri komşuluk ilişkileri için söylemiş olsa bile artık pek çok kişi ne komşusunu tanıyor ne de komşusuna güvenebiliyor. Bunun en temel sebebini ise insanlar iletişim kurmamaya bağlıyor.
Birbirimizi hiç tanımıyoruz yani o yüzden çok zor.
Komşuma güveniyorum tabii. Komşuma güveniyorum da apartman hayatı yani birebir komşuluk hayatını öldürdü artık.